Hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba.
Merhaba, nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Ee, bekledik, dedik ki çay mı içiyor acaba dedik.
<laughs> Aa, namaz kılıyordum.
Ha, namaz kılıyordun, Allah kabul etsin.
Aa, teşekkür, Allah razı olsun.
Evet, şimdi e, şöyle hemen başlayalım. Çok soru geldi Yattara. Hepsini yavaş yavaş cevaplarız.
Evet,
E, şimdi şöyle hemen bir başlayalım. E, neredesin öncelikle? Sen İstanbul'dasın şu an değil mi?
evet İstanbul'dan, İstanbul'dan.
Trabzon'da mısın yoksa? İstanbul'dasın. Peki e, nasıl geçiyor zaman? Şimdi tabii biliyorsun e, günler sıkıntılı, koronavirüs var. E, sen neler yapıyorsun evde kaldığın süre içerisinde?
Ya herkes gibi yani ben de evdeyim. Ee, yemek yapıyorum. Temizlik yapıyorum. Spor yapıyorum evde. Öyle. Film, film izliyorum.
Yemek yapıyorsun.
Televizyon izliyorum. Film izliyorum. Dizi izliyorum.
Hı hı.
Yapacak bir şey yok.
Evet, aynen öyle. Evde durmak zorundayız.
Aynen.
Geçen gün seni gördüm, şarkı da söylemeye başlamışsın.
Evet, normal yapacak bir şey yok. Yani bir şeyler bir şeyler bulmaya çalışıyorum. Kafana ne ne gelse onu yapmaya çalışıyorum.
Evet, aynen öyle. E, sesin birazcık az geliyormuş ama acaba bir kontrol edebilir misin?
Ya, Tamam, dur.
Şimdi ses problemini hemen hallediyoruz. Zannediyorum sesini daha net duyabileceksiniz şimdi. Sevgili Yattara'nın. Şimdi ses gelecek, merak etmeyin.
Alo,
Ah, şimdi çok güzel, çok net geliyor şu an sesin.
süper.
Evet. Şimdi e, dedim ki sana neler yapıyorsun dedim. Yemek yapıyorum e, dedim. Güzel yemek yapıyor musun?
Aa, idare ediyorum.
<laughs> Hangi yemekleri yapıyorsun?
Güzel. Ya ben Afri- Afrika yemek yapıyorum. <clears throat> Ee, arada sırada e, kuru fasulye yapıyorum.
<laughs> Oo, çok güzel.
Fasulye. <laughs> Evet, evet.
<laughs> Kuru fasulye. Mıhlama yapıyor musun mıhlama?
Yok.
<laughs> Yok.
Yok, o yapmayı bilmiyorum.
<laughs> Peki. Ha, bilmiyorsun. Peki. Şimdi birazcık futbol konuşalım. Ben yine sana e, gelen sorulardan soracağım güncel olarak. E, nasıl etkileyecek futbolu koronavirüs? Neler olacak sence?
Nere olacak? Vallahi ben de bilmiyorum. Şimdi çok büyük sıkıntı. Ama inşallah en kısa zaman e, bu virüs e, bitecek. Hem futbol için hem özel hayatı için, e, için yani herkes e, güzel oluyor. Yani güzel hayatını kurtarıyor. İnşallah bu virüs gittikten sonra tekrar hayat normale dön- dönecek. Hepimiz mutlu olacak.
Evet, donduk abi. Ha tamam, düzeldi şimdi. Peki, e, şimdi şöyle soracağım sana. E, futbolcular şimdi idman yapamıyorlar tabii ki. Evde yapıyorlar idmanlarını. E, sen de şimdi efsane bir futbolcusun yani. Sence böyle sakatlık problemleri olur mu sonrasında şimdi e, idman yapamadıkları için?
Ee, evet biraz zor olacak ama e, eğer e, lig başlayacaksın yani e, tekrar oyuncular sıfırdan başlayacak, yani kampta başlayacak, yavaş yavaş antrenmanla yavaş yavaş başlayacak, sonra öyle yükleyecek ama e, tekrar zor zor, zor olacak çünkü e, hemen lig başlaması zo- e, zorundayız.
Hı hı.
O yüzden e, sıkıntı yaşayabilir ama Allah korusun inşallah inşallah sıkıntı olmayacak ve e, lig bitirecek inşallah.
Peki, nasıl buldun bu sezon Süper Lig'i koronavirüsten önce? Sence takımlar nasıldı? Trabzonspor, şimdi sen de uzun seneler Süper Lig'de oynadın. Çok iyi bildiğin bir lig burası. Ee, sence nasıldı?
E, nasıldı? Trabzonspor e, acayip iyi gidiyordu.
Hı hı.
E, inşallah bu koronavirüs durdurduktan sonra inşallah tekrar başlayınca e, böyle bir form tekrar e, yakalayacak ve inşallah şampiyon olacak. Söyleyeceğim bir şey yok. Biz şampiyon olmak istiyoruz e, ve olacak yani.
Evet, Trabzonspor şampiyon olacak diyorsun. Peki Trabzonspor şampiyon olduğunda sen ne yapacaksın? Şimdi biliyoruz sen çok büyük bir Trabzonsporlusun.
<laughs>
<laughs>
Zaten dün söyle dün sö- söyledin ama gerçekte ben e, bekliyorum. Şampiyon olunca yani göstereceğim ben. Şimdi söylemek gerek yok. Şimdi bekliyorum yani.
Ha, bekleyelim, sürpriz yani.
Evet, zaten dün söyledi zaten ama tekrar söylemiyorum. Şimdi ben bekliyorum.
Ha, peki, tamam. Ee, şimdi Trabzonspor'u bu sezon beğendiğini de söyledin. Ee, mesela en beğendiğin bir futbolcu var mı? Hani şu güzel öne çıkıyor, güzel oynuyor dediğin e, futbol e, arkadaşın diyeyim ben sana.
Ya şu anda takım gerçekten süper gidiyor. Herkes iyi performans gösteriyor. Yani e, Charlotte çok iyi. Nwakaeme, Ekuban, Sosa, e, Uğurcan kaleci, Abdullah, Abdül, Abdül, Abdülkadir da şey sakatlıkta geri dönüyorum. Yani gerçekten yani kadroyu çok beğeniyorum.
Hı hı.
Herkes çok iyi performans yapıyor. Yani inşallah sezon sonuna kadar inşallah bir daha sakatlık olmasa inşallah ben bir şampiyon görmek istiyorum tekrar.
Evet. Peki. Ee, şimdi sen şu anda İstanbulspor'da yardımcı antrenörlük e, görevindesin değil mi?
Evet, evet.
Evet. Orada durumlar nasıl? Onu da sorayım sana. Ama galiba çok uzun bir zaman olmamıştı herhalde başlayalı şimdi koronavirüsten önce.
Evet ya bir, bir buçuk ay önce koronavirüs önce ben başladı orada.
Hı hı.
Ee, gayet iyi gidiyorum. Ee, ekip olarak e, hem Fatih Tekke hem Orhan Çıkrıkçı, Volkan Hoca, Mehmet Hoca, diğer hocalar gayet iyi gidiyorum. Ee, oyuncular da e, çok iyi çocuklar var. Çok iyi oyuncu istiyor inşallah. Ee, ileride zaman biz e, büyük performans göstermek istiyoruz orada.
Ha, ufak bir donma problemi yaşadık da internet biraz şey. Şimdi şu an sen beni duyabiliyorsun değil mi?
Evet duyuyorum.
Hı, tamam. Ee, şimdi İstanbulspor'da sordum. Ee, orada devam etmek istiyor musun peki? Yoksa e, şimdi herkes seni tabii ki Trabzonspor'un bir parçası olarak gördüğü için ileride böyle hayallerinde Trabzonspor'un bir parçasında olmak da var mı?
Var ama ilk önce Trabzonspor tabii ki büyük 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 takım. O yüzden ben şu anda öğreniyorum. Ee, bir şeyler öğreniyorum çünkü antrenörlük daha önce hiç yapamadım.
Hı hı.
Ee, şimdi yavaş yavaş öğreniyorum. Ve orada ben çok mutluyum. Yani ben öyle orada önce devam etmek istiyorum. Sonra ileride, ileride zaman bakacak ne olacak hiç belli değil. Ama önce ben Fatih Tekke ile beraber çalışıyorum ekip olarak. Biz ben mutluyum, iyi gidiyorum.
Hı hı, peki. Şimdi Yattara çok soru gelmiş. Ee, özellikle şunu çok merak ediyorlar. Trabzonspor'da en unutamadığın maç, senin yani oynadığında hani hiç böyle hafızandan gitmeyen, of ne maçtı ya dediğin böyle e, bir anı e, rica edeceğim senden.
<laughs> O kadar maç oynadı ki Trabzonspor. Çok çok maç oynadı ya.
Hı hı. Ama böyle mesela en unutamadığım, böyle mesela Galatasaray'a karşı olabilir, Beşiktaş'a karşı olabilir. Herhangi birisi. Yok mu bu? <laughs> Zor bir soru oldu.
<laughs> Çok zor çünkü çok çok maç oynadı orada. En unutamadığım maç. Ee, bence biz şey Kıbrıs maça gitti. Bir sefer geriden ben bir bir yaptı free kick. Bence o güzel maç yani.
Hı hı. Bu arada Ahmet Dursun da yayınımızı izliyor. Ee, kendisi de böyle selam göndermiş bize. Biz de selamlarımızı gönderelim kendisine.
Aleykümselam Ahmet. Selam bro. Benim zaten benim benim arkadaş Ahmet Dursun, biz zaten İstanbul'la sürekli görüşüyorum zaten.
Hı hı.
Bazen biz şey Halisa maçı oynuyoruz beraber, turnuva oynuyoruz beraber. İyi ya, Ahmet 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 Dursun iyi bir arkadaş e, ve ona selam gönderiyor.
Hı hı.
Ailekte o yeni çocuk yaptı. E, gö- tekrar gözüne aydın.
Evet.
E, selam.
Peki. Şimdi halı saha maçları yapıyoruz dedin. Ee, Yattara, şimdi sana şöyle söyleyeyim. Ben ben de yani işte hani nasıl diyeyim yani gençliğimde diyeyim artık tabii. Birazcık yaşlandık biz de. Ben gençliğimde hep hatırlıyorum.
<laughs>
O senin çalımların, yani herkes seni böyle yani çalım e, <laughs> olarak biliyor. Şimdi halı saha maçları yapıyoruz arada sırada dedin. O çalımlar hala devam ediyor mu? Formu
Normal o o o çalımlar o Allah'tan geldi. Allah'tan geldi. O ben ben onun şey e, çalışmadan ben böyle ben böyle büyüdüm böyle büyüdüm. Yani futbol böyle başladı. Çalımla çocuktan beri ben çalım yapıyorum. O gitmez. O bende kalır. <laughs> kalır. Belki şey e, fizik olarak sıkıntı olabilir ama o çalımla yani bence böyle yani.
Hı hı, o doğuştan bir yetenek diyorsun.
O evet o tra, tra, Trabzonlu çalım. <laughs> O Kara, Kara, Karadeniz çalım.
<laughs> Trabzon çok.
O, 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 o bitmez. O bit, o bitmez. Nasıl bizi her yer Trabzon, ben de biz, ben de her yer o çalım.
<laughs>
<laughs>
Peki, şimdi sen küçükken e, futbola başladığında hatta galiba e, babanın da bir futbol kulübü varmış. E, baban futbolu bıraktıktan sonra bir futbol futbol kulübü kurmuş. E, sen orada oynadın mı?
Yo, ben baba futbol kurduktan sonra ben ben zaten çocuk, ben zaten bilmiyorum kaç yaş, dokuz mu on yaş, on yaş mı bilmiyorum. Hiç hatırlamıyorum.
Hı hı.
Ee, oynamadı orada çünkü büyükler oynuyor orada.
Hı hı.
Ee, ama <clears throat> sonradan ben şey e, birinci lig oynama başladım. Yani böyle benim baba zaten eski futbolcu.
Hı hı.
Ee, ama o defans futbolcu, eski futbolcu. Ben böyle yani böyle bizim benim kardeş de oynuyor Fransa Lig. Yani böyle.
Hı hı. Güzel. Şey, e, çocukken seni almadan gitmiyorlarmış futbol oynamaya, doğru mu?
Ne?
Sen küçükken arkadaşların sen olmadan oynamıyormuş futbol.
O, <laughs> oyna, oynamıyorum. Ben yok. <laughs> Gitmiyorlar ama sürekli ben futbol seviyorum. Ben <clears throat> her şey ben ben yapıyorum orada zaten. Biz çocukken biz böyle büyüdük. Böyle diğer futbol, diğer iyi oyuncular da var ama mutlaka mutlaka ben olması olması gerekiyor o zaman. Ben her zaman benim benim arkadaşlar hiç yanlış bırakmadım. Ben her zaman ben onunla birlikte maça gidiyoruz.
Evet.
Böyle bir.
Ama ama şimdi şunu da itiraf etmek lazım. Ee, yani seni seyrettiğimiz kadarıyla tabii ki söylüyorum. Senin gibisi de gelmedi daha.
Ee, futbol böyle ya. Her her futbolcu kendi zamanı var. Benim zaman öyle ama şimdi mesela Nwakaeme de geldi. Nwakaeme tabii ki bizim stil biraz benziyor ama o biraz e, yavaş, ağır ama o o da benden daha çok kuvvetli bence. E, ama stil olarak, teknik olarak biraz benziyor. O da iyi futbolcu. Ben onu izlerken ben kendime görüyorum bazen, bazen hareketler ama iyi futbolcu yani.
Peki. Şimdi diğer merak edilen e, kısma geçiyorum. Herkesin merak ettiği. E, Survivor izliyor musun?
Tabii ki her <laughs> her gün izliyoruz Survivor. Her gün değil ama izliyorum yani.
Nasıl kavgalar?
İyi iyi ya.
Nasıl kavgalar?
İyi. Survivor öyle. O zaten ben de <clears throat> ben de orada e, birkaç şeyler yaşadı. Ama Survivor öyle yani. Gerçek gerçek Survivor öyle yani. Orada yani sona kadar o kavga kavga edecek yani. Öyle öyle yani ya sabredecek yani ya kavga edecek orada. Orada Survivor öyle. Çok zor bir yarışma.
Hı hı. Tabii bir de yani aç kalıyorsunuz değil mi?
Çok aç kalıyor. Çok. O yüzden psiko, o psikolojik problem var. Hem de aç hem oyun kaybediyor. Yemek yemiyor. Sıkıntı, problem, şey, dedikodu, dedikodu var. O çok problem, çok yani psikolojik bir e, yarışmacı çok zor. Gerçekten çok zor.
Hı. Sen çok zorlandın mı peki?
Tabii ki herkes herkes orada yani Survivor çok zor yarışma. Yani herkes zorlanıyor. Psikolojik problem var, diğer arkadaşlar problem var, yemek problem var, oyun problem var, hava problem var, her şey problem. Orada Survivor öyle yani. Tam tam Survivor tam isim tam tam Survivor yani. Survivor isim tam net net isim buldu. <laughs>
Peki şimdi bu sezon e, favorin var mı? Kim kazanır sence?
Ya ben şu anda iki favori var. Ee, Ser- Sercan ve Aycan. Ee, o ikisi birisi kazanırsan mutluyum yani.
Hı hı.
Ona ikisi benim favori.
Hı hı. Senin o zaman en yakın anlaştığın, e, en iyi anlaştığın e, arkadaşın kimdi Survivor'da? Ya da mesela hala görüştüğün isimler var mı orada tanışıp?
Evet evet ben ben orada Atakan, Nagihan, Semi, e, Ebru. İlk önce bana en çok yakın Ebru.
Hı hı.
Ondan sonra Ebru Ebru gittikten sonra yani e, Atakan, Mehmet, Mehmet, Me- Memocan, Atakan, e, Semi, e, Nagihan.
Hı hı.
Ben onunla çok e, güzel, çok iyi vakit geçti. Ben ama en son Nagihan ve Semi ile çok görüştü.
Hı hı.
E, ama sürekli ben zaten onlarla görüşüyorum. Yani Atakan da aradan sırada görüşüyorum. Semi görüşüyorum.
Hı hı.
Nagihan'la görüşüyorum.
Hı hı.
Ee, Ebru'yla görüşüyorum. Öyle. E, Mehmet sürekli görüşüyorum. Ee, e, öyle ama <clears throat> başka bir şey yok yani.
Hı hı.
Başka bir şey yok.
Hı, güzel dostluklar kalmış oldu. Evet.
Evet.
Peki şimdi Acun seni arasa, dese ki <laughs> Yattara bir daha Survivor'a <laughs> hadi bakalım geliyor musun dese, gider misin tekrar?
Ee, bir şeyler söylüyorum. Ben ilk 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 gitti e, ben tam Survivor yani e, sadece oyunlar izliyorum. Yani o dedikoducu ne kulis ne yapıyor. Ben o zaman ben onu bilmiyorum. Ben sadece oyundan izliyordum. Ben oyun yapıyorum. Ama bu ilkten sonra ben eğer ben bir tekrar gidersen orada yani kendime çok iyi hazırlaması gerek.
Hı hı.
Çünkü orada çok şeyler yaşandı falan filan ben onu bilmiyordum. Ama eğer tekrar beni çağırırsan e, tekrar iyi performans göstermek istiyorum orada. E, belki ben ben de şampiyon olabilir orada. Ben ben gerçekten o şampiyon e, olması çok iste, e, isterdi ama maalesef olmadı. Belki yanlış yaptı. Belki bilmem ne e, şanslı E, şans şanslık kaldı.
Hı
E, inşallah eğer beni çağırırsan tekrar inşallah belki ben giderim.
hı.
Belki ben gidebilirim yani çünkü ben orada harbiden ben şampiyon olmak istiyorum. Belki ben yanlış yaptım ilk önce çünkü ben bilmiyorum ne olacak, ne yap ne yapma, ben hiç fark etmedim. Ama sonradan e, çıktıktan sonra ben şey izledi, e, sonradan e, fark ettim. Ama gerçekte şu anda bilmiyorum ama bakacağız. Şimdi ben İstanbulspor'da çalışıyorum şimdi.
Hı hı.
E, bilmiyorum ne olacak. E, İlk önce ben orada iş yapıyorum. Ben orada düşünüyorum şimdi.
Hı hı, tabii. Bir daha gidersen sen de kulis yaparsın artık Yattara.
<laughs> Aa, bilmiyorum ama ben ben kendim karakter var. Herkes kendi karakter var.
Tabii.
Benim karakter öyle ama e, yani özellikle ben iyi performans daha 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 yüksek performans göstermek istiyorum. Yani oyun olarak. Ondan sonra diğerler şimdi zaten ben biliyorum. E, bilmiyorum, biliyorum ne olacak, ne yap ne yapmam gerekiyor, ne söylemem gerekiyor. Şimdi aklımda kaldı. Bakacağız ne olacak.
Hı hı. Evet, bakalım peki. Şimdi e, gelen sorulardan yine bir tane soracağım. İzleyenlerimiz e, çok merak edilen bir soru bu yine. E, Türkiye'ye geldiğinde ilk öğrendiğin Türkçe kelime hangisi oldu? <laughs> Kötü bir şey değildir inşallah.
Söylemiyorum.
Gerçekten mi?
Söylemiyorum. Ben ilk geldi Trabzonspor o zaman Erdinç, Erdinç var ve Mehmet Yılmaz. Ama Erdinç ve Mehmet Yılmaz bana hep kötü bir şeyler öğreniyor. Öğretiyor beni. Hep kötü bir şey. Ben söylemiyorum. Asla.
<laughs>
Sakın. Söylemiyorum. <laughs>
Peki tamam, ilk kötüleri öğrendin. Sonrasında böyle, hadi abi demeyi galiba öğreniyor bir futbolcular ilk başta. Abi.
Ya, a- abi evet. Abi o ilk hep zaten abi. Şu herkes abi diyorsun. Fatih abi, Gökdeniz abi, Mehmet abi. E, böyle yani.
Hı hı.
İşte bize gençler de geliyor bizim takım bana abi başladı. İbo abi, İbo abi, İbo abi. Biz böyle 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 diyoruz. Ben de büyük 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 oyuncu olan ben de ona abi di- demeye başladı.
Hı hı.
Ya böyle biz böyle <laughs> böyle yaşadık, böyle büyüdük. Biz zaten iyi, ben hoşuma gitti. Ben de çok sevindim. Ben herkese abi diyeceğim. Ki küçük, büyük, arkadaş hep abi diyeceğim, <laughs> demeye başladı. Böyle böyle geçti.
Hı hı. Yattara hiç yaşlanmadın.
Yaşlandım bak.
Sarı onlar.
Saçlar beyaz.
Sarı onlar, sarı.
Yok beyaz. Ya, yaşlandı bak. Ben yaşlandım. Yaş kırk oldu.
Yok, hiç yaşlanmamışsın.
Benim, benim yaş kırk oldu.
kırk oldu ama ilk geldiğin zamanı hatırlıyorum ben yani. Düşün, ben de küçüktüm. E, hatırlıyorum, hiç yaşlanmadım.
Ben geldi ben geldi ben geldi geldi Trabzonspor yirmi üç yaş. Şimdi şimdi yaşlandı bak, ben Serkan Balcı'ya benzi, benziyorum şimdi Serkan Balcı.
Evet tabii, kaç sene oldu?
<laughs>
Yok yok, maşallah var maşallah, hiç yaşlanmadın sen.
Sağ ol, teşekkür.
Trabzon'un havasından mı oldu acaba? Ne oldu?
Teşekkür.
Ne yapıyorsun da böyle yaşlanmıyorsun?
Aynı ama Trabzon bir kelime var. Bizi her yer Trabzon. Yani Trabzon hiç ölmez. O yüzden Trabzon kim geldi Trabzon, kim oynadı Trabzon hep hep canlı duruyor. O yüzden ben canlı dur, e, duruyor. Trabzon Trabzon e, köfteler, Trabzon hamsiler yiyor ya. O yüzden ben fitim.
Oh.
Heh, o yüzden ben fitim.
<laughs> O yüzden bitti.
<laughs>
Peki özlüyor musun Trabzon'u?
Aynen.
Gidiyor musun ara sıra? Ee, çünkü çok seviyorsun biliyorum.
Oo. Çok seviyorum. Ben gidiyorum. Yani şimdi en son e, virüs gelmeden önce gittim. Şimdi benim anne bile de Trabzon'da. Benim kız kardeş orada evlendi. Çocuk yaptı. Anne çocuk yapmadan önce anne geldi. E, anne onun yanında duruyor şimdi.
Hı hı.
Ben de virüs bitince ben de geleceğim orada. Özlüyorum. O ben orada benim memleket. Biz Türkiye'de bir kelime var.
Evet, senin memleket.
Biz eve terk etmiyoruz. Ben kendi evimi terk etmiyorum. O yüzden ben Trabzonspor her zaman ve her yerde ben Trabzonluyum yani. Onun bil yani.
Ya o kadar çok seviyorsun.
Bizi her yer Trabzon.
Vay be.
Ölümeye kadar.
Peki mesela böyle en sevdiğin şey ne Trabzon'da? Yani e, ne bileyim yemek olarak da söyleyebilirsin ya da
Bana Trabzon hiçbir şey söyleme. Ben her şey seviyorum Trabzon. Her şey. A'dan Z'ye. Her şey. Her şey.
peki yolda yolda seni gördüklerinde nasıl karşılıyorlar Trabzon'da?
Ben Trabzonlu. Trabzon çocuk gibi yani. Trabzon çocuk gibi. Trabzon çocuklar nasıl görüyor beni? Ben böyle görüyorum. Yani ben ben Trabzonluyum yani. Onun bir. Başka bir şey yok. Ben Trabzon. Bize her yer Trabzon.
<laughs> Kahveye gidiyor musun Yattara?
Ne?
Kahveye gidiyor musun orada? Hani olur ya böyle toplanır herkes bir yerlerde çay kahve içerler.
Ben gidiyorum.
Hani esnaflar toplanır falan.
Ben orada benim evim. Ben gidiyorum. Ben her yerde gidiyorum orada.
Aa vallahi çok güzel.
Evet.
Peki. Peki. Şimdi e, sana en sevdiğin yemeği soracağım. Türk yemeği söyle ama.
Söyledim ya.
Hamsi mi?
Fasul, fasulye, kuru fasulye. Sevdiği yemek kuru fasulye.
Ha, o şey ben yaptığın yemek anladım onu. En sevdiğin de kuru fasulye pilav yani.
Evet. Aynen.
Hı hı.
Yo- yoğurtlu, yoğurtlu, kuru fasulye, pilav, yoğurtlu.
Peki en sevdiğin...
En çok seviyorum.
Oh yoğurt.
Hı.
<laughs> Peki en sevdiğin tatlı var mı?
Tamam. Yok yok.
Tamam.
Yok baklava, baklava seviyorum.
<laughs>
Baklava seviyorum.
Baklava seviyorsun. Tamam peki. Dur son sorularımı soruyorum.
Tamam.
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 Gidecek dur gitme. <laughs> Son sorularım. Peki şunu da sorayım. Dizi önerisi e, verebilir misin? Hangi dizileri izliyorsun bu aralar?
Bu aralar hangi dizi izliyorum?
Hı hı.
Yani en son ben şey izledim. La Casa de Papel.
Hı hı.
Ee, Blacklist'te izliyorum. Blacklist.
Hı hı.
Ve öyle eski dizilerde geri döndü. Ondan da izliyorum. Yapacak bir şey yok. Öyle yani.
Tamam.
Tamam.
Peki. Tamam. Son sorumu <laughs> soruyorum. Dur gitme dur. Tamam. Ee, bize en sevdiğin Türkçe şarkı hangisi? Onu söyler misin? Çok sormuşlar onu.
<laughs> Eee, Eze- Ezekiel götür beni aya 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 o.
<laughs>
<laughs> Tamam. Tamam.
Tamam peki. Çok teşekkür ediyorum sana.
Tamam.
Çok sağ ol.
Ben ben teşekkür ederim. Bütün Trabzon sevinde, bütün Türkiye sevinde, herkese evde kal. Seviyorum sizi. Bize her yer Trabzon. Bye bye.
Teşekkür ederiz. Çok sağ ol. Bay bay.